seksen bir ile inşa edilecek beş yüz bin konut projesinin tanıtımı yap- yapıldı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum projeye yoğun ilgi olduğunu söyledi. Projeyle ilgili merak edilen soruları ve yanıtlarını sosyal medya hesabından paylaştı.
seksen bir ilde beş yüz bin konut projesinin ayrıntıları açıklandı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, projeyle ilgili merak edilen soruları ve yanıtlarını sosyal medya hesabından paylaştı. Kurum, yüzyılın konut projesine vatandaşlarımızın ilgisi büyük ifadesini de kullandı. Buna göre konutların yüz bini İstanbul'da, otuz bini Ankara'da ve yirmi bir bini İzmir'de inşa edilecek. İlk teslimat yirmi yedi Mart iki bin yirmi yedi'de yapılacak. iki yüz kırk ay vadeyle alınabilecek konutların fiyatı bir milyon sekiz yüz bin lira, aylık taksit ise altı bin yedi yüz yedi liradan başlayacak. Kampanyadan on sekiz yaşını tamamlamış, on yıldır Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar faydalanabilecek. Başvuru yapılacak yerlerde en az bir yıl ikamet edilmesi gerekecek. İkamet edilen ilçede proje bulunmaması halinde il merkezindeki projeye başvuru yapılabilecek. Başvuru için gelir şartı da var. İstanbul için hane halkı aylık net geliri en fazla yüz kırk beş bin lira olarak belirlendi. Diğer iller içinse bu rakam yüz yirmi yedi bin lira. Başvuru sırasında konut tipi seçilemeyecek. Konut tipi kurayla belirlenecek. Kurada çıkmayanlar başvuru ücretini geri alabilecek. Sosyal konutlar borcu bitmeden satılamayacak. Kiralık sosyal konut projesi için İstanbul'da on beş bin kiralık konut yapılacak. Bu konutlar üç yıllığına kiralanacak. Proje için başvurular on Kasım on dokuz Aralık arasında toplanacak. İnşa ve ihale süreci iki bin yirmi beş Kasım itibarıyla başlayacak. Hak sahibi belirleme kuralları yirmi dokuz Aralık yirmi yedi Şubat tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Teslimatların ise iki bin yirmi yedi Mart itibarıyla başlaması planlanıyor.